Merhaba, sizlere FRECON sürücülerde cihazımızın daha önceden vermiş olduğu arıza kayıtlarına nasıl bakacağımızı tarif edeceğim. Öncelikle ESC'ye basıyoruz. F0.00, tekrar ESC'ye basıyoruz. F0 aşağı ok tuşu ile U01'e geliyoruz. Enter U01 0. Enter'a bastığımızda burada cihazın en son vermiş olduğu error kodunu görüyoruz. Enter'la ilerliyoruz. U0101 Enter 1.63 Hz. Burada Hertz olduğunu gösteriyor. Yani cihazımız error 8 kodunu 1.63 Hz'de vermiş. Enter'la ilerliyoruz. U0102 Enter 0.0 amper. Bu motorumuzun bu frekansta, bu hata anında 0 amper çektiğini gösteriyor. Enter'lıyoruz. U0103 323 volt. Bu panelden gelen voltajımız. Enter'lıyoruz. U0104. Burası da 0. Bu bizim motor dönüş hızımız 0 RPM. Error 8 vermiş cihazımız. Bu demek ki bizim cihazımız açar açmaz kısa devre varmış. Bu yüzden korumaya geçmiş. İlerliyoruz. U0105 Enter'a basıyoruz. Bu daha bir önce vermiş olduğu arıza kodu Error 08 yine. Enter'lıyoruz. 0.65 Hz'de vermiş bu hatayı da. İlerliyoruz. Motor yine 0 amper çekmiş. İlerliyoruz. Panelden 323 volt geliyormuş. Demek ki benim cihazım en son iki kez kısa devreye düşmüş. Motor tarafında bir sorun olmuş ve kablolarda kısa devre olmuş. Cihaz da bu yüzden derhal korumaya geçmiş. Hata kayıtlarını bu şekilde U01 parametreleri ile kontrol edebiliyoruz.